Yalnız şimdi Bwipo yakalandı. Kha'Zix de geldi. Orada tanklık var, kitle kontrolü var ama hasar eksikti. Şimdi hasarı da Stomaged böcek yanında getirdi. Yalnız Move da geliyor. Bwipo hayatta kalabilirse belki Stomaged skorunu almayı başardılar.
Oo.
Move sonunda zamanda gelmeyi başardı. Fab Fab uğursuz ilerleyiş gelecek mi?
Aa, eğlence
Bwipo'nun üzerinde bir kalkan. Üzerine doğru atıldı. Move uğursuz ilerleyişle beraber en azından Bwipo skorunu almak isteyecek. Hayır.
Takım arkadaşlarım çok iyi oynadı. Beklediğimden daha iyi oynadılar. Takımın çok fazla sıkıntısı yok. Antrenman yaptığımız sürece bence ligin diğer haftalarında daha iyi performans göstererek daha güçlü bir DP göreceğiz. Özellikle playoff'larda zaten DP'nin güçlü olduğu yan o zamana kadar kendimizi geliştirerek iyi bir konuma geleceğiz ve playoff'lara çok iyi hazırlanıp kazanacağımızı düşünüyorum. Antrenmanlara devam. Umarım yarın da kazanarak güzel bir gün geçiririz. Güzel bir hafta geçiririz.
Aradan çıkaracak. Ona göre şekillenen bir oyun şu ana kadar. Fab yakalandı bu sefer.
Fab'ın yakalanması ama bu arada Fab tank olmasına rağmen oldukça hızlı şekilde eridi Johnny.
Hangi tank?
SuperMassive serisinde ilk oyunu kaybedip ikinci oyunu kazandık. 1-1 berabere bitti seri. Ya açıkçası ben seri 2-0 kazanamadığımız için üzülsem mi, 0-2 olmadığı için sevinsem mi bilemedim. Arada kaldım. Ama rövanş maçında direkt 2-0 yapacağımıza inanıyorum ben.
Buraya hasar çıkarabilmek. Bunu ilk yapacak takım kim olacak?
Bu arada Stomaged yakalandı. Suya piste geldi. Stomaged üzerinde büyük bir hasar. Sihir içen yeterli olmayacak onu o noktada hayatta tutmak için.
Bugünkü maç aslında 2-0 kazanmayı planlıyorduk ama beklediğimiz gibi olmadı. İlk oyun biraz draftta hata yaptık. Çünkü şöyle diyeyim, çalışma fırsatımız pek fazla olmamıştı. Yani bu az çalışmayla hani daha fazla draftta kafa yorup daha iyi sonuçlar elde edebilirdik de ikinci oyun gayet iyi oynadık bakınca ve iyi sonuç aldık. 1-1 bitirdik. Kötü değil, iyi de değil ama gitgide geliştireceğimizi düşünüyorum. Hem draft olarak hem de bireysel hem de takım olarak. O yüzden 2-3 haftaya takımın oturacağını düşünüyorum ama şu anlık iyi bir skor gibi düşünüyorum.
Arkadan geliyor. Mood ultisini kullandı. Bwipo kime gidecek? Stomage'i yakaladı. Ulti kime gitti? Herkesi de attı. Kefarette geliyor. Dumble paramparça. Zeitnot'u da alırlarsa DP bu takım savaşını daha rahat kazanacak. Zeitnot hayatta kaldı.
Light Mekanikler!
Zeitnot ölmüyor. Zeitnot Ölmüyor Zeitnot. Kite'da devam ediyor. Naru da hayatta kaldı.
Ama sonunda.
Ama şimdi düştü. Şimdi DP bu takım savaşını çok rahat kazanacak. Ya uğraştı uğraştı uğraştı, o skoru almayı başardı. Karşısında Rengar'ı kaybettiler. Bu arada Fab da çok uzun sürdü düşmesi ama şimdi 4'e 2'lik bir kuşatma olacak.
I think it's really nice so far. I haven't seen much of the city, I haven't seen much of the country yet because we've mainly been practicing in the gaming house. I'm really happy with how Dark Passage has been treating me. It's almost incredible to see how much time they spend in making sure the players are happy. It's my first experience with the gaming house, and I don't think if I went anywhere else I would have got the same experience, so I'm very happy. So today's games, the game one, I feel like we messed up in pick and ban because we hadn't prepared well enough for a possible 4 tank ban, because the only things we were actively practicing were Maokai, Nautilus, and Poppy, and we had very little priority on the other champions. Now, the reason why this was a problem is because when they banned all of them, we were inclined to pick a tank champion against Jayce in the top lane, which was just, it's never a fun experience for the top laner. So I got put in a very bad matchup, and I ended up, I had like a too big of a deficit. Now, at the same time, bot lane got counterpicked, and the only winning lane we had was mid lane, but it was a 50-50. Now, Toru played really well and got a solo kill, which is pretty big, but we couldn't capitalize on it because all the matchups we had were in their favor. So I think that was a pick and ban issue, and once we resolve our champion pools and get a good grip of our style, this will never happen again, because that way we'll have all the answers we need, and we'll never win from pick and ban like that again. Game two, I feel like we messed up mechanically in some of the big team fights. The first dragon fight we had, an example is that our mid laner, Toru, didn't flash the Ashe Arrow, which meant that we immediately lost the dragon fight we contested, so we had to take the dragon fight and leave. And we ended up getting picked off and traded like 1 for 4, which is really rough for us. But due to them tilting, actually, I think they started messing up. They didn't respect Rengar as much as they needed to, and their bot lane started getting picked off for free. Same with mid lane. So we picked up the slack really quickly and abused the fact that they had really squishy champions against a lot of point and click damage that they really couldn't avoid. So I think game two, that was an example of what should be happening. The only thing we need to fix is the early game, and then the rest of the TCL should be pretty, pretty clean.
Evet.
Bunun da farkında olan Dark Passage bu arada Move takımından ayrıldı. Bwipo yine ön saflarda. Arka tarafa doğru bir gitmek istiyor. Dumble'ı yakaladı.
Dumble.
Şimdi ulti de geldi Dumble'ın üzerine. Suya hapiste geldi. Kefaret de geliyor.
Bunları düştü.
Dumble düşecek. Bu arada Naru'ya döndüler o noktada. Fab'ın da başı dertte, bir skor daha çıkardılar. Yine Rengar karşısında iki skor birden alıp üçüncü skoru da aldılar. Baron bu arada hayatta ama oyunu bitirmeye de gidebilirler gibi görünüyor.
I was very good when I in wild card because when I start League of Legends, I want to go world championship. So I was try so much region, NA, China, and EU, but there was it's kind of close, but didn't go out. So I want to go way easier than other regions. So I was happy when I'm in Turkey. I think today was play well, everyone, even we are not enough practice, because in SuperMassive their practice before years, so they might be play well better than ours. So I think we are losing 0-2, but we are win one game somehow. So also we are improve when I play after game into SuperMassive, so it might be good today.
Up and away in my beautiful, my beautiful balloon.
Coming from North America to Turkey, I did not expect an organization to be putting forward so many resources into developing their team. Right, this is a wild card region, and to see that they provide so much for us and whatever we ask for, we receive, it's an amazing feeling for our development. What I see from the competition is not the same treatment from their organizations. And I think that we have the resources to develop this team into one of the strongest forces and dominate even the international wildcard series. Game one, right, we played the game for an advantage on paper, but they came in with the game with the clear strategy to deny our bot lane, right? And we did not compensate for that, and then we got snowballed into losing the game, right? Game two, we had a pretty even draft, and we won because of our strengths at team fighting. I don't think there is a team here that has the capabilities of team fighting us if we get into that type of phase. So yeah, we're definitely one of the most powerful teams here. Once we get united and the players understand how to direct themselves in the game, right, and how to control the game states, there's not going to be a team in this region that will be able to shut us down.
Ama Zeitnot yalnız dikkat etmesi lazım. Holyphoenix sıçra ve sıçrasını aldı bu arada rakibinden.
Holy.
Birinci Nexus Kulesi, birinci Nexus Kulesi düşüyor. İkinci Nexus Kulesi'ne doğru gidecekler. Bütün minyonlar savunmaya çalışıyor. Dark Passage ile SuperMassive arasında serinin ikinci maçı böyle mi bitecek acaba? Stomaged almayı, orada Zeitnot'u almayı başardılar.
Katliam.
Katliamla beraber Dark Passage biz bu ligde varız, bu mevsimde varız diyor. Ve her iki takıma da bize mükemmel bir açılış serisi izlettikleri için çok teşekkürler ama bu ikinci maçın tadı başkaydı Johnny.
Tabii çekişme vardı, geri dönüş vardı. En başta hani bakınca yine acaba ilk maç gibi mi olacak diye kafalarda soru işareti oluştu ama hayır, Dark Passage burada. Senin söylemiş olduğun gibi tecrübesini kullandı.
Gibi olunca bir şey çıkacağı yok.
Şimdi ormanda yalnız yakalanmak üzere ama hayır, Abbedagge'nin üzerine gelen bir baskın oldu bu.
Oo.
Orada takım arkadaşına yardıma giderken Orianna skorunu almayı başarıyor ve Mu sıçradı Kanani'nin üzerine. Kırmızı güçlendirmesi var. Bir sıçradı Immortor'dan geliyor. O skorda alan isim Move. Burada Move'la karşılaşabilir. Rogu'nun gelecek bir ölüm cezası skoru getirebilir diyecektim ki Medegır orada yakalandı.
Son pikselden tutuyor.
Bitkinlik var. Çok geç bir sıçra Medegır'dan. Kırmızı güçlendirmeyi çarpıyla birlikte alıyor. Rogu yan taraftaki Medegır'ı tuttu. Derisini de yüzüyor ve orada skor alan isim Holyphoenix. Bir hayli azalmış durumda Holyphoenix. Çalıya giricik yaparak orada biraz hayatta kalmayı başardı ama Kanan'ın skor almayı başarıyor. Sıçra geldi Broken Blade'den. Işınlanla birlikte geldi oraya Broken Blade. Ve Thresh skorunu alırken Abbedagge'den gelen bir sıçra çok iyi bir noktaya kullanılan sıçra. Immortal'ın hasarı yetmedi. Çok bir savaş çıktığını görebiliriz. Bu Abbedagge'nin üzerine atıldı. Orianna'nın sadece Rogu'ya isabet edince orada çok rahat bir skor oluyor Immortal için. Broken Blade 4 kişinin arasında kaldı. Çıpasını orada duvara doğru gönderiyor ama oradan çıkması onun da mümkün değil. Bakalım bu skor kimde kalacak? Bu skoru da Immortal'ya bırakıyorlar. İstersen başardı Immortal'u, ulti geldi. Çok iyi bir sıçra gelen şok dalgasına. Bakalım hayatta kalabilecek mi? Move süper yetişti oraya ve Immortal'u hayatta tutarken bir de Kanani skorunu almayı başardı. Dark Passage'da hem orta koridor hem de ormancıdan oyunun başından beri muhteşem oyunlar izliyoruz. Bir kere daha aynısını izlettiler bize.
Aynen öyle. Move Immortoru 2. Holyphoenix oyuna karşı savaşı. Oyun
Şimdi Medegır sıçrayla girdi oraya Rogu'nun üzerine ama tek başına yapabileceği çok fazla bir şey yok.
İntihar saldırısı dediğimiz bu.
Ve o kadar fazla hasar var ki çok hızlı eriyor Baron. 400 bin ve çarpı ile birlikte burada Baron'u almayı başardı. Olabilir. Oradan çekildi. Şimdi kefaretiyle birlikte takım arkadaşlarının canını biraz yenildi. Medegır orada ilk önce Varus ultisine, daha sonrasında Rogu'nun kullandığı ölüm cezasına yakalanıyor. Holy Phoenix'in üzerine kullanılan bir Nautilus ultisi. Hasar bir hayli fazla geldi. Holyphoenix şifası kullandı ama hayatta kalabilmedi. Kalamadı hala Abbedagge o skor alan isim. Killers'e koruma komutunu veriyor Orianna. Büyük oyunda çok fazla hasar tutuyor üzerine. Killers'ın üzerine gitti. Neredeyse alacak Killers'ı. Kalkanlar, şifalar.
Üst koridorda bir UFO var.
Başardı Rogu. Bir de Varus ultisi geldi Holy Phoenix'ten. Deşenok bir hayli azalttı canı. Yalnız Holy Phoenix'i tutmayı başardı H Kristal Ok'la. Abbedagge de son söz söyleyip orada Holyphoenix almayı başarıyor. Immortal iki kişi geri ittirdi ama onu yakalayan bir Broken Blade var. Bwipo'nun ultisi kapanmak üzere. Kanani bu sefer sahneye çıkabilir. Kha'Zix'in sevdiği dakikalar, o da canının yarısını kaybetmiş durumda. Bwipo'yu da orada alan isim Abbedagge oldu. Kanani rakipte iki kişi yavaşlatmayı başarıyor. Broken Blade bakalım tutabilecek mi? Hayır.
Rakip çok fazla mesafeyi açınca o da geri çıktı. Dark Passage 2 skor daha verdi.
Çok yavaş yapar.
Koridorlar ışınlanını kullandı. Yalnız Killers biraz geride. Killers bu savaşa dahil olamayacak. Broken Blade Holyphoenix'in üzerine bir sersemletme efekti gönderiyor. Holyphoenix canını yeniledi orada. Kefaretle birlikte Rogu'dan gelen. Broken Blade'in canı bir hayli azalmış durumda. İlk düşen isim Nautilus oluyor. Kanani 3 kişi arka tarafta olabildiğince hasar bıraktı Bwipo'ya.
Medegar'ı da düşecek.
Medegar'ın canı çok az. Onda Move avlamayı başardı. Ve hayatta kalan 3 isim var. Baron canını görmek lazım. Baron canı 3500 dolaylarında. Orada Kanani'yi olabildiğince engelliyorlar. Holyphoenix ultisiyle birlikte Kanani'yi tutup yayda hasar verdi ama Baron'un arkasında olduğu için bu üçlü çok fazla hasar alıyor. Kanani içeri girdi ama daha 2500 Baron'un canı ve burada Dark Passage Baron'u almayı başarıyor. Orianna ultisine güzel bir sıçra Immortoru'dan ve şimdi yakalanan isim Abbedagge oluyor.
Orianna düşecek.
Şimdi kullanılan bir Kristal Ok var. Rogu'nun üzerine geldi. Rogu'yu burada feda etmek isteyebilir Dark Passage. Rogu Kanani'yi tutmayı başardı. Kanani anında eriyor Immortor'dan gelen anlık hasara karşı. Şimdi Broken Blade arada Holyphoenix aldı. Ekstra saldırısıyla vurmaya devam ediyor. Abbedagge şimdi yakalandı. Hem bu hem de Bwipo orada skor alan isim. Bir de sıçra geliyor. Bu belki oyunun son anlamına gelecek.
Maçı bitirdi.
Medegar 4 kişinin arasında kaçabileceği bir yer yok. Killers'a da Bwipo sıçra ile birlikte onu takip edip yerine mutluyor ama hala hayatta Killers ne kadar hayatta kalmış olsa da derken uzaklardan gelen Deşenok katliam haberini verdi ve dakika 32'de Dark Passage ikinci maçtan da galip gelip 3 puan hanesine yazdırıyor.
Oo, Deşenok.
Kebap çok güzel.